Merhaba arkadaşlar, ben Toki Yahya Kemal Beyatlı İlkokulu'ndan iki D sınıfı öğrencisi Gökçe DURU. Ben sizlere bugün Burdur lezzetlerinden olmazsa olmazı Burdur çekmesi ve salep, salepini anlatacağım. Önce çekmeyi anlatayım. Burdur'da sünnet, bayram veya düğün gibi özel bir gün olduğunda en sık hazırlanan lezzetlerin başında çekme geliyor. Et ve pilavın bir araya getirildiği hem lezzetli hem de doyurucu olan çekme uzun yıllardır gelenek haline gel- gelmiş bir yemek. Davar etiyle hazırlanan altı parçaya bölünen etin odun ateşinde kemik kemikli bir şekilde kazanda pişirilmesiyle hazırlanan büyük bir tepside bulunan pilavın üzerine yerleştirilerek servis edilen çekme, kemiklerini çekerek yenmesi sebebiyle bu isimle anılır. Burdur'da bulunan et restoranlarından restoranlarında deneme şansı yakalayabileceğiniz çekme, yöre halkı tarafın, tarafından çoğunlukla evlerde hazırlanıyor. Yiyenlere afiyet olsun.